Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu. Düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar. Sevinin ey bacılar. Her Türk, her Türk asker doğar. Binlerce cana kıyıldı. Acısı yüreğimizde sönmez. Komandonun andı bu. Hesabı sorulmazsa gülmez. Duyun ey hainler, duyun ey düşmanlar. Şehitler, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Tek tek sorulacak bu hesaplar. Aziz şehitlerimiz için. Günahsız yavrulara kıydınız. Söyleyin niçin? Hain dilleriniz var mı söylemeye? Siz söyleyin komandolar. Her şey, her şey vatan için. İşte komandolar, işte hepsi burada. Ürkekliğe yer yok, korkuya elveda. Bin canım olsa bin kez ölürüm yoluna. Vatan, vatan sana canım feda.